Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kısacık bir video hazırladım. Ama çok etkili bir video olacak. Özellikle bağırsaklarınız çalışmıyorsa, kabızlık probleminiz var ise videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum sevgili arkadaşlarım. Gerçekten kabızlığa çok iyi geliyor, metabolizmamızı hızlandırıyor, bağırsaklarımızı çalıştırıyor sevgili arkadaşlar. Ne yapacağız? Hemen şöyle bir kasemizin içerisine yoğurdumuzu ekledik. Sonrasında sevgili arkadaşlar, benim böyle köyden doğal getirdiğim pekmezim var arkadaşlar. Şimdi bu pekmez dut pekmezi olabilir, keçi boynuzu pekmezi olabilir, pancar pekmezi olabilir, aklınıza gelebilecek üzüm pekmezi olabilir. Bu pekmezlerden bir tanesi olabilir arkadaşlar. Yoğurdumuzun içerisine hemen şöyle bakın pekmezimizi alıyoruz. Yoğurdumuzun içerisine koyuyoruz arkadaşlar. Yoğurt pekmez karışımı. Hem çok lezzetli hem de kabıza çok iyi geliyor. Bunu aç karnına gece yatmadan önce ve sabah yine aç karnına böyle bir kase tüketebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Gerçekten kabızlık çekiyorsanız birebir denemenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi pekmezin hiçbir hani şu pekmez bu pekmez olsun demiyorum. Dediğim gibi saydığım bütün pekmezler olabilir. Yoğurdun içerisine, bir kase yoğurdun içerisine 3 kaşık kadar, 3 yemek kaşığı kadar pekmezimizi ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz. Aç karnına tüketiyoruz. Bağırsaklarımız çalışıyor. Kabızlık ortadan kalkıyor sevgili arkadaşlarım. Benden söylemesi.